Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videodan Mobile Legends oyunu ile ilgili çok güzel haberlerim olacak sizlere. Yeni Zodyak serisi geliyor. Peki renkler ne olacak? Hangi kahramanlara gelecek? Tüm detayları bu videoda sizlere vereceğim. Ayrıca başka bir kanalda duyamayacağınız çok güzel, sizleri sevindirecek muazzam haberlerim olacak. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam şu. Kanalın istatistiklerine baktığım zaman kanalıma abone olmayan kullanıcıların kanalı izleme oranı oldukça yüksek. Sizlerden rica ediyorum, kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Mobile Legends oyununa gelen tüm yenilikleri erkenden öğrenebilirsiniz bu sayede. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Arkadaşlar gözlerimin altı biraz şişmiş olabilir. Daha yeni uyandım ve o kadar çok yorgunum ki hayatımın en yoğun dönemlerinden birini yaşıyorum. Bu yoğunlukta da elimden geldiğince sizlere bilgi vermeye çalışıyorum. Konuyu dağıtmayalım, hemen hızlı bir şekilde detaya geçelim. İlk olarak Zodyak serisinden başlamak istiyorum. Şu an ekrana bir görsel yansıttım arkadaşlar. Bu görsel yeni gelecek Zodyak serisini temsil eden hayvanlar diyelim. Siz detayını anlarsınız. Mesela fare var, oğlak, geyik var, kaplan var, tavşan, ejderha, yılan, horoz, maymun, at var, domuz var, kedicik mi diyeyim, köpek var işte arkadaşlar. Neyse, şimdi seriye geçelim. Bu burçları temsil edecek kahramanlar hangisi olacak ve hangi kahramanlara kostümler gelecek? Hemen şöyle başlayalım. İlk olarak fareden başlayalım. Hatta farenin bir büyüğü, Ninja Kaplumbağalarda vardı ya arkadaşlar, onun gibi düşünün. Bunu temsil edecek şey Helcurt, Harley ve Melissa kahramanı arkadaşlar. Burada şimdi bak, bu burçlar %100 gelecek. Burçlara kostüm %100 gelecek ama bu 3 kahramandan bir tanesine gelecek. Tamam. İleride zaten kesinleşecek. Boğa burcu var arkadaşlar. Boğa burcunun kostümleri ise Minotaur, Grok, Uranüs. Minotaur'a Zodyak serisi gelmişti. Belki bu seriye dahil edilmeyebilir. At burcu var arkadaşlar. At burcunun kostümleri ise Hylos, Leomord, Kerry arkadaşlar. Ki büyük ihtimalle Hylos değil de Leomord kahramanına gelebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Goat, Geyik, Oğlak burcu sanırım arkadaşlar. Bu burca da Lunox, Alice, Karina kostümleri gelecek. Hemen devam ediyoruz. Tiger, kaplan olması lazım arkadaşlar. Van Van, Masha ve Yin kahramanına bu burcun kostümleri gelecek. Hemen devam ediyoruz. Tavşan burcu var. Bu burca da Change, Lolita, Fanny kostümü gelecek. Maymun burcu var arkadaşlar. Bu burca da Sun, Cloud, Chu kostümlerinden birisi gelecek. Horoz burcu var arkadaşlar. Bu burca da Kaja, Pharsa, Ling kostümlerinden birisi gelecek. Ejderha burcu var. Bu burca da Yuzong, Zilong, Xavier kostümü gelebilir. Yılan burcu var. Bu burca da Valentina, Alice, YV kostümü gelebilir. Köpek burcu var. Bu burca da Roger, Clint, Popol ve Kupa kostümü gelebilir. Domuz burcu var arkadaşlar. Bu burca da Balmond, Franco, Lila kostüm gelecek. Evet arkadaşlar, yeni gelecek olan Zodyak serisinin burçları bu şekilde olacak ve burca göre kostüm gelme ihtimali olan kahramanları da sizlere söyledim arkadaşlar. Burç isimleri, saydığım kahramanlar, bunlar hepsi %100 doğru bilgiler arkadaşlar. Bunun yanı sıra renk kısmına geçelim.
Şimdi bakın, ekrana bir tane görsel yansıttım. Bu görselde Clint, Lolita, Sun olması lazım. Yani bu bir anket arkadaşlar. Bu anketteki kostüm tarzları yeni gelecek olan Zodiac serisinin kostüm tarzı olacak. Gerçekten ben yani böyle üçüne de baktım. Karar vermekte zorlandım. Şimdi size soruyorum. Sizce en iyi Zodiac serisi hangisinden olur? Clint'ten mi? Lolita'dan mı? Sun'dan mı? Lütfen yorumda belirtin. Bu 3 kostümden birisi ankette seçilecek ve seçilen tema, tasarım yeni gelecek olan Zodiac serisinin tasarımı olacak. Zodiac serisiyle ilgili farklı bilgilere ulaşırsam muhakkak sizlerle paylaşacağım. Oyuna yeni gelecek olan Zodiac serisinin nasıl alınacağı ile ilgili detaylı bilgileri de sizlere vermek istiyorum. Hemen oyunumuzdaki çekiliş kısmında bulunan Zodiac çağrısı kısmına gelelim arkadaşlar. Buranın mantığı her zaman şu olmuştu. Toplamda oyunumuzda kaç tane Zodiac var biliyorsunuz. Tek tek şey yapmayacağım. Ekranda şu an var olan Zodiac'ların görselini yansıttım. Tamam mı? Bu kadar Zodiac var ve Mobile Legends oyunu şu an ekrana yansıtmış olduğum bu Zodiac serisinin de kostüm sayısını arttıracak. Yani farklı kahramanlara da böyle Zodiac kostümleri gelecek. Bunu sakın unutmayın. Hatta 5-6 tane yeni kahraman eklenecek. Konuyu dağıtmıyorum. Yeni gelecek olan Zodiac serisi de böyle kalabalık olacak. Bir sürü kahramana Zodiac kostümü gelecek. Sizlerden bu ekrana odaklanmanızı istiyorum arkadaşlar. Sağ alt taraftaki çevirme barına baktığınız zaman totalde 6 tane Zodiac kostümüne sahip olduğum için yeni gelen her bir Zodiac için ben 60'tan başlıyorum çevirmeye. 60 puanla. Eğer bir Zodiac kostümü alırsam 10 puandan başlayacağım. 2 Zodiac kostümü varsa 20 puandan başlayacağım. 3 tane varsa 30, 4 tane varsa 40, 5 tane varsa 50, 6 tane Zodiac kostümüm varsa böyle yeni gelen Zodiac'ları çevirme yaparken 60 puandan başlayacağım. O yüzden Zodiac'ları almak sizin için karlı olacak arkadaşlar. Ve diğer Zodiac'ları da alma mantığı bu şekilde olacak. Gelecekler buraya, buradan hızlı bir şekilde çevirme yapıp alacağız. Ve bununla ilgili şöyle bir şey daha söyleyeyim sizlere. Zodiac çağrısına tıkladığınız zaman nasıl şu çekilişe tıklıyorsunuz da aşağıya doğru açılıyor ya. Zodiac çağrısına da tıkladığınız zaman aşağıya doğru açılacak ve burada hem şu anki Zodiac kostümlerini görüp çevirme yapabileceksiniz, hem de yeni gelen Zodiac serisini göreceksiniz. Yani yeni Zodiac serisi geldi diye eskilerini daha alamayacağız muhabbeti yok arkadaşlar. Çünkü Mobile Legends oyunu iki seri içinde çevirme imkanı size verecek. Aynı böyle olacak mantığı, tamam. Belki yeni gelecek olan Zodiac serisi yeni, daha efektif olduğu için belki birazcık pahalı olabilir ama ona da imkan vermiyorum. Çünkü zaten Mobile Legends oyunu şu an halihazırdaki bütün Zodiac kostümlerini sıfırdan tasarlıyor ve efektif hale getiriyor. Evet arkadaşlar, Zodiac'larla ilgili bomba bilgiyi verdik. Şimdi geçelim diğer haberlerimize. Sıradaki haberim muazzam. Herkes soruyordu.
M1 kostümü Aldous'a geldi. M2 Clint'e geldi. M3 Roger'a geldi. M4 kostümünün kime gelme ihtimali var? Araştırmalar yaptım arkadaşlar. M4 kostümü çok büyük bir ihtimalle Beatrix kahramanına gelecek. Görselde ekrana yansıttım ve Beatrix kostümünü almak cep yakacak arkadaşlar. Çok büyük bir ihtimalle Mobile Legends oyunu aynı Roger'da olduğu gibi Beatrix'te de aynı işlemi yapacak. Yani Beatrix'in normal M4 kostümü olacak ve Prime kostümü olacak arkadaşlar. Gerçekten biraz cep yakacak ama yapacak bir şey yok. Şu detayı da vermek istiyorum sizlere. Kostüm hangi kahramana gelirse gelsin mantık bundan sonra ayrı olacak. Normal Dünya Kupası kostümü ve Prime Dünya Kupası kostümü. Johnson kahramanına Legend kostüm geleceğinin haberini çok önceden sizlere vermiştim. Artık Mobile Legends oyunu görselleri paylaşmaya ve konuşulmaya başladı artık bu olay arkadaşlar. Böyle olduğunda da o kostüm belli bir süre sonra oyuna geliyor arkadaşlar. Johnson Legend kostümü çok yakında bizlerle olacak. Görsel efektleri çıktığında sizlerle paylaşacağım. Kostüm büyük bir ihtimalle direkt Büyülü Çark mağazasına gelecek arkadaşlar. Yani böyle Leslie ve Granger'da olduğu gibi çevirme yaparak almayacağız. Direkt mağazadan Büyülü Çark iksirleriyle alabileceğiz. Bunun bilgisini de sizlere vereyim. Sıradaki haberim benim videolarımda artık görmekten gına gelmiştir size. Eudora arkadaşlar. Eudora ile ilgili de önemli gelişmeler var. Eudora'nın şu an ekrana görselini yansıtmış olduğum kostümü büyük bir ihtimalle Ekim ayının yıldız üyelik kostümü olacak arkadaşlar. Emojisini de zaten ekranda görüyorsunuz. Yakında saklı heykeli çıkar. Bir sürü detaylar çıkar. Çıkar çıkmaz sizlerle paylaşacağım. Sıradaki haberim Mobile Legends oyununun oyunumuza yeni getireceği bir özellikle ilgili. Lobi kısmına girdiğiniz zaman bu ekranda ayarlara falan ulaşamıyordunuz. Şu an görsel ekrana yansıttım. Mobile Legends oyunu artık lobi ekranında da ayarlara ulaşıp gereken ayarları yapma imkanını sizlere sunacak. Çok büyük bir haber değil ama olsun. Yine de bilginiz olsun. Sıradaki haberim daha öncelerden bahsetmiş olduğum çekiliş kısmındaki şafak çağrısı arkadaşlar. Mobile Legends oyunu bu alanı geliştiriyor. Bak bu haberi yaptığımda bir yıl geçti üzerinden, daha yeni geliyor arkadaşlar. Yani şunu demek istiyorum sizlere. Şimdi bakın, bir yıl önce Mobile Legends oyununun şafak çağrısı kısmını geliştireceğini, bu alanda şafak çağrısına tıkladığınız zaman alta sekmeler açılacağını, Zehir şafak çağrısı, Saber Team şafak çağrısı, Dragon Tamer şafak çağrısı, Lightborn şafak çağrısı, elmasla alınabilir seri kostümlerin burada çağrı ile alınma durumundan bahsetmiştim. Böyle 1x'lik çevirmeler yapacaksınız. Bu çevirmeler sonucunda biriktirmiş olduğunuz puanlarla birlikte ne yapıyorsunuz? Şurada küre 100 olduğunda şansınız artacak. Biriktirmiş olduğunuz puanlarla ödül havuzundan şu an burada olduğu gibi zehir kostümlerini, Saber Team kostümlerini, Dragon Tamer kostümlerini alabileceksiniz ve Mobile Legends oyunu her bir kostüm serisi için menü oluşturacak. Yani şu Harley yerinde Saber Team'i düşünün. Aynı mantık. Tamam mı? Diğer timleri düşün. Aynı mantık olacak. Ve şafak kristalleriyle birlikte buradaki kostümleri alabileceksiniz. Bu gerçekten mükemmel bir özellik olacak. Çok yakında Mobile Legends oyunu bunu getirecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun son kısmında sizlere çantamı göstermek istiyorum. Mobile Legends tarihindeki en büyük çanta açılımı videolarını yapan kanal benim arkadaşlar. İstediğiniz yerde araştırabilirsiniz. Geçmişteki videoları da bakarsınız. Hatta videonun açıklama kısmına önceki çanta açılımı videolarımı da ekledim. Şu an çantam bu şekilde arkadaşlar. Bayağı bir şey birikmiş yani. Yüzlerce eşya var ama buradaki en değerli benim içerik çıkartacağım muazzam eşyalar var. Mesela şu arkadaşlar. 999 elmas kazanma şansımızın ve daha büyük ödülleri kazanma şansımızın olduğu şu sandıklar. Bakın bayağı bir biriktirdim. Yakında bunların açılımı gelecek. Bunun yanı sıra arkadaşlar bayağı bir şey var. Bakın Selena Flash sandığı 626 tane. Böyle bir şey olamaz ya. Bunlar nasıl, ne kadar şey bir adam mı ya? Nasıl dayanıyorum? En önemli bomba şu arkadaşlar. 350 tane büyülü çark iksirim var. Yakında burayı 400 yaparsam, yani bilmiyorum, etkinlikleri kaçırmamaya çalışıyorum. Yabancı form sitelerini araştırıp oradan büyülü çark iksiri kasıyorum. Endonezya'yı araştırıyorum. Canlı yayınları izliyorum. Bütün taktikleri sizlere vereceğim zaten. Tamam, sıkıntı yok ondan yana. 350 tane büyülü çark iksirim var. Burayı 400 yaptığımda sizler için 2 tane bedava legend nasıl alınır videosu yapacağım. Böyle şeyleri seviyorum arkadaşlar. Umarım sizler de izlerken keyif alıyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Sizler için Mobile Legends oyununa yeni gelecek olan efsane haberleri paylaştım. Bu ve buna benzer haberlerden erkenden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de videonun başında söylediğim gibi kanalıma abone olmayıp izleyen kişilerin oranı çok yüksek. Şu an ekrana yansıttım arkadaşlar. Sizlerden rica ediyorum, abone olmayan kullanıcılar lütfen kanalıma abone olup bana destek olun. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.